Başka. Keşan Ziraat Odası Başkanı, Tarım Kredi Kooperatifi Müdürü, Keşan Ticaret Sanayi Odası Başkanım, kıymetli Meclis Başkanım, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, değerli üreticiler, tüccarlarımız, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımız, hepinizi Keşan Ticaret Borsası Meclisi adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu arada basınımızın da güzide temsilcilerine bizleri her zaman yanımızda oldukları için, yalnız bırakmadıkları için kendilerine de teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş yılı, yılın ilk arpa ürününün salon satışına hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle Meclis Başkanımızın kıymetli temennilerinden dolayı ben de kendisine teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş yılına bir değerlendirme yapacak olursak, ekilişler yapıldıktan sonra iki bin yirmi dört yılının sonunda kurak bir sezon geçirdik. Daha sonraki süreçte yağışları aldık. Fakat bitkinin istediği dönemlerde istediği kadar bölgemiz yağış almayan yerler var. Bu da dolayısıyla üretimi olumsuz etkiliyor. Yıllık almamız gereken altı yüz milimetre yağış miktarımız bu sene yüzde elliler civarında veya biraz üzerinde. Ve bu yağış da bitkinin istediği döneme denk gelmedi arkadaşlar. Bu sene beklenen, inşallah üreticimizin umutları beklediği yönde olur. Fakat görünen o ki rekoltede, verimlerde bu sene eksiklik olacak. Gerçi bu hafta daha e, arpada yeni başladı hasat dönemi ama gelen haberlere göre verimde bayağı düşüklük var. Bu da üç yüz ila üç yüz elli kilo civarında. Tabi bazı yerlerde bu rakam beş yüz kilolar civarında olabilir. İşte farklı bölgelerde yağışın olduğu yerde bu yağış bir yağış da olsa bitkinin istediği dönemeden geldiği zaman verim bu kadar çok etkiliyor. Böyle kuraklığın olduğu, verimin düşük olduğu bir yıl içerisindeyiz. Fiyatlar açıklandı. Bakanlığımız açıkladı. T M O açıkladı. Benim buradan bir önerim olacak. Lütfen bunu da pozitif olarak, bir öz eleştiri olarak değerlendirmesini rica ediyorum. Gerek arpada, gerek buğdayda, daha buğdaya başlamadık ama görünen o ki bu verimlerle çiftçi üreticimiz zarar eder arkadaşlar.
Benim üretici adına Tarım Bakanlığımızdan, Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan bu fiyatların verimler ortaya çıkmaya başlayınca, hasat ilerleyince tekrar fiyatın gözden geçirilmesini, değerlendirilmesi gerektiğini, geçen yıl olduğu gibi mutlaka bir prim desteğinin, alım prim desteğinin verilmesi gerektiğini, eğer bu verimler düşük kalır ise bu değerlendirmenin yapılmasını rica ediyorum. Sebebine gelince hepimiz her toplantıda, her platformda bir araya geldiğimizde kırsalda nüfusun olmadığını, yaşlanan bir nüfus olduğunu sürekli dile getiriyoruz. Eğer ki bu üreticiyi biz mutlu edemezsek, yerinde tutamaz isek biz gıda güvenliği açısından tehlike yaşarız. Ne kadar ithal edebiliriz? İthal ettiğimiz ülkeler yarın kendileri bir sıkıntıya düşer ise, evet ben kapandım içeriye, ihracata izin vermiyorum dediği zaman biz gıdasız kalırız. Bunu yaşamamak için, gençleri tekrar kırsala döndürebilmemiz için kesinlikle üretenin para kazanması lazım. Üretim varsa bolluk olur, ucuzluk olur, enflasyon olmaz. Bir de diğer bir konu, açıklanan desteklerin açıklandığı hasat dönemi içerisinde veya ekim yapılacağı dönemde verilmesini gündeme getirmek istiyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş ürününün destekleri arkadaşlar iki bin yirmi altı bütçesinden veriliyor. iki bin yirmi altının Şubat-Mart aylarında verilecek olan bu yılki ürünün desteği enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde inanın ki üretici için bir değeri kalmıyor. Bunu da Tarım Bakanlığımız, Hazine Maliye Bakanlığımız tekrar bir değerlendirip bu şekilde bu desteklerin verilmesini, değerlendirme yapılmasını ben her iki bakanlığımızdan da rica ediyorum. Aksi takdirde hızlı bir şekilde kırsaldaki yaşlanan nüfus ile birlikte biz kırsalı boşaltmış oluruz. Üretmek çok kıymetli, çok zahmetli. Şu salonda bulunan değil, dünyada bulunan tüm insanların üretenlere ihtiyacı var. Tarımla benim işim yok, gıdayla benim işim yok diyen hiç kimse olamaz. Herkesin ne iş yaparsa yapsın, ne kadar ekonomik gücü olursa olsun üreticiye ihtiyacı var. Biz üreticilerin hem saygınlığını hem itibarını onlara hissettirmemiz lazım. Onları mutlu etmemiz gerekli ki onlar faaliyetlerini sürdürebilsin.
Özellikle eğitim sistemimizde de bunu bir meslek haline dönüştürmek için bilinçli mesleki eğitimlerle beraber artık ziraat mühendislerimizin, gıda mühendislerimizin, teknikerlerimizin de prestijli bir meslek olduğunu çocuklarımıza modellememiz gerekiyor. Onlar mutluluğu görürse, kazancı görürse onlar da tekrar kırsalı tercih eder. Aksi takdirde kırsal boşalmış olur. Ben katılımlarınızdan dolayı her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. iki bin yirmi beş yılı hasadının tüm bölge, ülke üreticimize, ülke tarımımıza bereketli bir yıl olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Tüm herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İsmail Başkan.
İsmail Bey, söz almak ister misiniz?
Evet.
Buyurun.
Öncelikle sezonun ilk ürünü arpanın e, burada hep beraber gerçekleştirecek olan salon satışı hayırlı olmasını dilerim. Hasat ne demektir? Hasat aslında düğün demektir. Hasat kutlama demektir. Eski tarihlere baktığımızda hasat zamanı her şeyin mutlulukla geldiğini görürüz. Fakat son yıllarda ne yazık ki kuraklık yaşamamızla beraber bölgemizde özellikle üründe kayıplar, kilo kayıpları veya kalite kayıpları yaşıyoruz. Bununla alakalı da çiftçilerimizde, üreticilerimizde sıkıntıları hep beraber görüyoruz. Sayın Başkanlarının da dile getirdiği üzere farklı platformlarda biz bunu da dile getiriyoruz. Özellikle son yıllarda kuraklıkla beraber en son Ekonomi Şurası'nda da onu dile getirdim. Arpada da buğdayda da göreceğimiz sıkıntılar olacaktır. Bunlar için sadece topyekün bir çalışma başlatmamız lazım. Kuraklığa dayanıklı tohumların da bölgemizde, daha doğrusu tüm Türkiye'de daha fazla çalışmalarla beraber öne çıkması lazım. Fakat bu süreçte daha o kuraklığa dayanıklı tohumlar gelene kadar da çiftçilerimizin de üreticilerimizin de özellikle yaşadıkları üretimdeki kayıpları da desteklerle, bence fiyat destekleriyle, bu illaki şey olmaz, fiyatı yükseltmeyle olmaz, ekstra bir primle başka bir şeyle de verilebilir ki zaten öyle olması daha mantıklıdır ki global fiyat da ortada olduğu için. O nedenle de çiftçilerimizi, üreticilerimizi bu şekilde desteklemeliyiz. Üretici üretmekten mutluluk duyar, üretimini arttırırsa, Necmi Başkan'ın açık, açıkladığı çok yüzde yüz doğrudur ekonomi anlamında da üretim bollaşır. Üretim bollaşınca da ne olur? İşte ülkemizde uğraştığımız enflasyon düşer. Enflasyonun düşmesiyle beraber de hepimizin refahı artar ve hepimiz bunu hissederiz. Ama öncelikle Biz burada üreticimizi bu işten, bu yoldan caydırmamamız lazım, küstürmememiz lazım. Üreticilerimizi her aşamada desteklememiz lazım. Bunu da eğer işte biz burada e, üreticilerimizin her konuda e, destek olduğu odalar, borsalar, birlikleriz. Bunları da her platformda dile getirmemiz lazım. E, söylemekle dil aşınmaz. O yüzden bol bol söyleyeceğiz ve üreticilerimizin, çiftçilerimizin yanında olacağız ki onlar mutlu olana kadar, onlar seve seve tarlaya gidene kadar, onlar hasatta düğün yapana kadar sürekli yanlarında olmamız lazım. Sonuç olarak öyle bir dünya ki onlar ürettikçe, çiftçilerimiz, üreticilerimiz ürettikçe kazanan hepimiz olacağız. Bu bilinçle inşallah bu sezonun e, başkanlarının da bahsettiği üzere yer yer sıkıntılı olan alanlar var. Bazı münferit yüksek gelen verimler var. Fakat e, baktığımızda genel olarak ortalama altı gideceğiz herhalde bu senede. O yüzden de yine de inşallah hayırlı olur. Çiftçilerimiz, üreticilerimiz beklentilerine bulurlar. Bulamadığı noktalarda da az önce bahsettiğimiz şekilde bir şekilde desteklemelere ihtiyacımız olacaktır. Ee, tekrar ben salon satışımızın, arpa ilk ürün salon satışımızın hayırlı olmasını e, dilerim. Gelen herkese ayaklarına sağlık derim. Teşekkürler.
Temsilcisi olarak ben de bir şeyler söylemek isterim. Ee, sezon başladığımızda Ekim döneminden beri çiftçilerle yaptığımız istişarelerde biliyorsunuz kurak bir döneme Ekim'ini zaten gerçekleştirdik buğdayı. Buğdayı gerçekleştirdiğimiz zaman zaten e, kurak bir sezonun başlangıcı olduğu belliydi. Biz bunu bütün toplantılarda siz biliyorsunuz ben size hep deklare ettim. E, bu iki bin yirmi beş sezonunun çok zor geçeceğini. Her ne kadar e, biz tarımı iyi bir şekilde yapmaya çalışsak da üreticiler olarak üstü açık bir tarım yaptığımız için yukarıda yağmur yağmıyorsa, zamanında yağmıyorsa verim alma şansımız yok. Bölgemizde e, buğday sulayan, arpa sulayan hiç kimse yok. Çünkü barajlarımız genellikle çeltik tarımına yönelmiş vaziyette. Yani hiçbir üretici bugüne kadar e, ister birliklerden ister kooperatiflerden sulamak için, buğday için izin istese ya su yok denir ya bilmem ne denir. Yani ben hiç salındığını görmedim. yirmi yıllık başkanlık yapıyorum.
Biz hep e, sulu tarımda çeltiği ön planda tutuyoruz. Sulayabilir miyiz? Sulayabilir bölümler de var. Yani kurakta müdahale edecek bölümler de var ama şöyle söyleyelim. Keşan'da beş yüz elli bin dekar yer var. Tarım arazisi var. kırk bin dekar çeltik ekiyoruz. Hep çeltiği önde tutuyoruz. Yani ayçiçeği üreticisi, buğday üreticisi hiçbir zaman önde tutulmuyor. Söylemek istediğim şu. Yani üstü açık bir tarım yaptığımız için bu yıl bir nebze geçen yıl yaşadığımız o bolluğu bu yıl yaşamayacağımızı ben kış döneminde daha söyledim. Çünkü e, bitkinin gelişme döneminde hiç yağmur yağmadı. Başkanlarım hepsini aynı şekilde izah etti, söyledi. Üretici ne kadar mücadele ederse etsin, e, ne kadar e, gübresini, e, ilacını atmakla meşgul olsa da e, üstü açık tarımda senin müdahale etme şansı yok. Sadece hava tahmini raporlarına göre bazı zamanlar raporlar da yaratıyor insanları. E, bununla ilgili üreticilerimiz ellerinden gelen gayreti gösterdiğine inanıyorum. Çünkü Trakya bölgesinde e, bilinçli bir çiftçilik yapıyor, yapılıyor. Ama biz ne kadar söylesek de e, bilgimiz dahilinde bazı arkadaşlarımız e, olacak, olacak, olmayacağını bu yıl göreceğiz. Yani en büyük meyveyi şu anda toplamaya başladığımız şu günlerde hangi biçer döverci arkadaşımızı arasak, hangi köye gitsek veyahut da kendi köyüme gidiyorum, arpa hasadı başladı. E, ikinci ürün ekecek insanlar var, onlar ovalarda da yer biçtiriyor. Başkanlarımın dediği gibi verim potansiyeli beş yüz kilo civarlarında arpada. Bunu kıyı şeridimizde buğday, buğday hasadında bakın iki yüz elli kiloya düşeceğini tahmin ediyorum. Çünkü tarlaya dışarıdan bakmakla, tepeden bakmakla hiçbir şey anlaşam-, anlaşamazsınız. Tarlayı gezmeniz gerekir. Tarım İlçe Müdürüm burada. E, süre mücadelesinde kendisine de sordum. O da aynı şeyi söyledi bana. Yani verimlerin olmayacağını, bölgede yağış miktarının çok azaldığını biliyoruz. Bilhassa Keşan bölgesinde, kıyı şeridimizde. E, tabii bunun, buna nazaran üreticimiz bu yönden, e, verim yönünden zayıf olacağı için para yönünden ben her zaman söylerim. Üreticiyi kurtaracak tek şey verimdir. Verim alıyorsak, bolluk oluyorsa üretici para kazanır. E, ayçiçeğinde olmaz, buğdayda olur, çeltikte olur. Yani döngü döner bir şekilde devam eder. Ama e, bu yıl buğdayda çok çeşitli verimler göreceksiniz. Arpada gördüğünüz gibi. Tabii bu Keşan'ın ekonomisine, tarımın, tarımdaki ekonomiye çok etki edecek. Çünkü ben Keşan Ziraat Odası Başkanı olarak söylemek istediğim, üretici mutlaka verim almak zorunda. Benim için para ikinci planda. Şimdi buğday on beş lira olsa olur, iki yüz elli kilo alırsan e, onun getirisi nedir, ne değildir? Çok araştırmak lazım. Bir de hükümetlerin, devletin e, biliyorsunuz iki bin yirmi beş yirmi altı yılında bitkisel üretim destekleme modeline geçti. Bize her ne kadar başkanlarım dese de prim desteği bu yıl gübre mazot desteği iki bin beş yüz yirmi lira diyor basın açıklamasında. Bunu alacak Keşan'da çiftçi gör, göremeyeceksiniz. Görme şansınız yok. Çünkü kalemlerin hepsi gizli bir şekilde. Her çiftçinin alacağı destek altı yüz otuz dört lira. Bu açık ve net. Herkes bunu bilecek. Şimdi altı yüz otuz dört lira alan bir çiftçi mutlu olabilir mi? Zaten bir yedi yüz elli lira geçen yıl sadece prim desteği aldı, artı gübre mazot desteği aldı. Yani e, önümüzdeki süreç e, Türk çiftçisinin bitirme modeli. Bunun nedenlerini de göreceksiniz. iki bin yirmi altı yılından iki bin yirmi beşte hep söylüyoruz biz. E, iki bin yirmi altıda bunların etkenlerini göreceksiniz. Zaten yaşlı bir kesim çiftçilik yapıyor. Parmakla göstereceksiniz çiftçiyi. Onlar da yapmayacak. Zaten tarım arazilerimizin son durumu belli. Neden belli? İsrail'e doğru gidiyoruz. Filistin-İsrail modeline doğru gidiyoruz. Bu açık ve net. Bu söylem benim değil. Söylemezler. Çünkü köylerde tarım arazilerine, tapu müdürlüklerine bakın. Tapu müdürlüklerinde ne kadar el değiştiriyor tarım arazileri, onları görün. Sonra onun mücadelesinin savaşını yapacağız. Ama biz yapmayacağız. Bizden sonraki insanlar yapacak. Gidişatımız iyi değil arkadaşlar. Yaşlı nüfusumuz, herkes altmış yaşında. Görüyorsunuz tarımla uğraşıyoruz hepimiz. Ben altmış yaşındayım. Ben altmıştan sonra, benden sonra kimse üretim yapmayacak. Bu açık ve net. Benden sonra kimse üretim yok. Çünkü malı mülkü satacağız. Az önce Necmi Başkan'a söyledim. Bir arkadaşımız beş yüz seksen dekar bir yer işliyor, çiftçiliği bırakıyor. Olduğu gibi bırakıyor. Tamamen. Yani bu modeller e, ilerleyen zamanda daha şekilde göreceğiz. Tekelleşmenin üzerine gidiyoruz. Ben her zaman söylüyorum. Bu şeylere geldiğim zaman, satış sezonlarına geldiğim zaman söylüyorum. Üretim çok önemli. Bu insanlar, eli nasırlı insanlara sahip çıkmak gerekiyor. Ama ne yazık ki hükümetimiz, bağlı bulunduğumuz bakanlıklar sadece masaların üzerinde oturarak Mesela üretici şey yapıyor, maliyet hesabı yapıyor. Onların maliyet hesabında bizim maliyet hesabımız, çiftçi maliyet hesabı hiçbir zaman tutmuyor. Yani üretici arkadaşlar gerçekten e, durumu zor. Yaşlı bu nüfus, yaşlı bu insanların sahip çıkmak gerekiyor. Ama insanlara şunu da söylemek istiyorum. En büyük hedefleri para kazanmak. Onlara da hak veriyorum. Onlar da işini yapıyor. Ee, daha bir yaşam standardı kurmak için. Ama köylüye sahip çıkmazsak sonumuz hiç iyi değil diyorum. Teşekkür ediyorum.